Şefika te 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 ha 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 ne yaptım? Ha mesaj. Ne oldu? Gel buraya. Bir mi geldi? Sakin ol ya. Bak şimdi yürüyeceksin. Yemin ediyorum taktik vermesiyim. Bak şimdi. Ha ateş. Eee Recep Üfe'den Recep. Bak şimdi bak mesaj. Bak kal Mehmet bak şimdi. Ee, Tahsin. Bak. Bak. Bak geliyor. Şimdi seren. Hadi. Aa, aa, vallahi tebrik ederim ya. Teveccühün canım. Ne oluyor ya? Neyi tebrik ediyorsun sizleri? Aradıktan ne kadar zaman sonra burada olursun diye iddiaya girmiştik de Demir kazandı. Hayırdır? Çok mu özlediniz beni? Özledik, ölüyoruz ateş. Hadi çok şey yapmayalım seni. Gidip hadi, arabayı alalım. Hadi hadi hadi. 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 Telefonunu Tamam. <laughs> Ya sen bu kadar salak olamaz. Yani dibinde. Öyle tesadüf mü olur? İkisinde de aynı kolyeden var. Zaten kız arkadaşımla atıştım, karımla tartıştım. Böyle <laughs> bu zaten. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben git piyasemle konuşayım. Konuşayım, açık açık söyleyeyim. Yani sonuçta kuzenimin hayatı. Ya. <laughs> Efendim Ceyda, Allah'ın cezası Ceyda. Neredesin sen ya? Başımızı açmadan iş kalmadı. Senin yüzünden canımızı veriyorduk ya. Ne oluyor be? Ne ne oluyor? Paranı mı vermediler yoksa? Ne parası ya? Öldürüyorlardı bize, canımızı alıyorlardı diyorum. Hani pansumanlı bu? Canınızı mı kimle? Ha? Kimle? Ölüyordum diyorum, ona mı takıldı kimle? Ateşle, Yasemin'in kocası. O götürdü beni oraya. Hani pansumanlı ya? De değil miymiş? Değil miymiş ya? Adamı delmişler, kurşunlamışlar iki yerinden. Masada kaldı adam, masada. Peşimize düştüler diyorum. Allah, ne yapacağız biz şimdi? Ne, ne yapacağız? Ben vallahi bulunduğum mahalleden çıkmam. Sen de kapını kapat, perdeni ört. Ne yapıyorsun? Memleketimi terk ediyorsun. Evlenip yurt dışına mı kaçıyorsun? Ne yapıyorsan yap. Bir daha da beni arama ya, vallahi. Ee, polise gidelim. He, polis. Sonra adam öldürmekten içeri tıksınlar beni. Kızım bunlar mafya. İçeride dışarıda adamları vardır. Mahpusta beni şişlerler vallahi. Şirin. Hı? Ben şu an korkudan titriyorum. Ne yapacağız? Aa, canım benim. Sen şimdi korkudan benim annemin kızlık soyadına kadar da ötersin değil mi Ceyda? Öterim vallahi. Ötersin tabii. Ceyda, hadi. Beni beni bir daha arama Ceyda. Kapat Ceyda. Kapat. Cezası. Benim şekerim mi Ne oldu? Benim elim ayağım bir titredi ya. Söyle abla, ha. üç sarma siparişi daha geldi. Tamam ben hazırlarım. Şunları da üç numaraya götürür müsün? Ya babiş hazırlamasını hazırlarsın ama yani canımız çıktı ya. Ya sen Ay. de aramadın mı Ayda? Aradım aradım ama açmıyor şu telefonunu var ya ben onun hesabını fena soracağım ona. Ya annen nerede peki? Daha dört porsiyon mantı var ya. Babaannem neydi poğaça yapıyorlar. Abla iki Türk kahvesi daha. İki mi? Aynen. Ya Şahit abi neredesin ya? Ay var ya herkes çil yavrusu gibi dağıldı ama bak yazıyorum. Ben bunların hesabını tek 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 soracağım onlardan. Kızım valla şey git çağır şu anneleri ya. Hocanın sırası mı şimdi? Gelsinler hadi. Tamam babiş tamam. Ay. Ay. Sen olur mu? Şunları da götür bir araya. ya. Masa iki.